Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda yine annem var. Bugün sizlerle e, kurabiye yapacağız annemle, değil mi?
Çörek otlu kurabiye, evet.
Evet. Hem size yapılışını da göstermiş oluruz.
Evet. Burada tereyağımız var. dört kaşık kadar, dört yemek kaşığı kadar tereyağı var.
Evet, bunun içinde yapacağız. Dört kaşık. Evet. Burada yumurta sarısı ve ay, yumurta sarısı ve yumurta beyazı var.
Yumurta sarısı üstü için yumurta sarısını içine atıyoruz. Tuz var. Ee, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, ee, çok az kabartma tozu, yarım yarım çay bardağı sıvı yağ, çörek otu istediğiniz kadar, sizin göz kararı istediğiniz ve unumuz.
Tuz. Evet, çok az ama. Evet.
Başlayalım mı?
Undan, undan kaç kaşık koyacağız?
Bir su bardağına yakın galiba, ona bakacağız ölçüsüne göre. Hadi şimdi malzemeleri birleştirelim.
O zaman ben ay şunu atayım mı bunu?
At bakalım. Evet, onu at. Hoppala.
Elime gelmemiştir inşallah. Şu kadar küçük gelmiş olur.
Gelsin, ne olacak? Evet, tuzumuzu atıyoruz.
Ben şunu atayım. Hepsini mi atayım?
Evet, hepsini at.
Evet arkadaşlar, biz ilk defa böyle bir böyle bir şey yapıyoruz.
Kabartma tozu.
Böyle bir video.
Evet.
Anne bu arada karıştırma kaşığı nerede?
Geliyorum bir saniye. Öyle yapacağım, getiriyorum. Sen diğerlerini ata dur. Attın mı hepsini? Tamam.
Çörek otunu hemen mi atayım?
Biraz bekle onun için.
O zaman unu atayım ben. Tamam mı anne?
Onu da bekle. Bir dakika, geliyorum şimdi.
O zaman bütün malzemeleri kattık. Bunu bekleyeceğiz. Anne unu atayım ya.
Çörek otunu atmadım.
Aa çörek, anne çörek otuna bekle dedin ya.
Çok özür dilerim, yanlış söylemişim. Şimdi şöyle bir karıştır.
Şimdi ben karıştırayım. Evet arkadaşlar.
Hadi
Güneş olduğu için biz kısa kaldık.
<laughs> Ha, acayip güneş geliyor.
Yoksa arkadaşlar kız, kış siz giymeyin soğuk günlerde. Biz bir çok güneş geldiği için giydik.
Kapatsak daha mı sanki?
Ya bence iyiydi.
Heh, şimdi daha iyi bence.
Tamam. Neyse biz hava sıcak diye giydik. Yoksa siz giymeyin. <laughs> Kış günlerinde tabii ki. Siz yaz günlerinde istediğiniz gibi giyin. Oh, çok rahat.
Evet, şunu şöyle koyalım. Unu atalım.
Yalnız şu an buradan elim çok minnak gözüküyor ve dört parmağım var gibi. Ben karıştırayım mı?
Karıştır.
Bu hamurlaştırmasına yardım edecek. Değil mi un?
Hı hı, evet.
Daha çok hamurlaştıracak.
Ben bir elimi yıkayıp tekrar geliyorum.
Tamam.
Karıştırıyorum.
Ay çok mutluyum ben. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha hamurlaştı un sayesinde, değil mi anne?
Hı hı.
Un sayesinde daha çok hamurlaştı. Bu arada arkadaşlar e, yumurta sarısını hamur olduktan sonra şeklini veriyorsunuz ve üstlerine sürüyorsunuz. Yumurta sarısı onun için kullanılıyor, değil mi?
Evet, kızarması için evet. Onu, ondan döker misin kızım?
Yoksa şey yapamayız.
Dök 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 ondan. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Dök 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 dök.
Evet arkadaşlar, yoksa e, bunu şimdi e, normal karıştırma şeyinde atarsanız kızarmaz. Değil mi anne?
Hı hı, evet.
Kızarmaz. O yüzden hamur hamur olunca atacaksınız. Nasıl anlattım ama?
Çok güzel anlattın. Devam et. Hadi hadi hadi. Çok hızlı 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 hızlı.
Atıyorum.
Atmaya devam et sen.
Anne yalnız iyice hamurlaştı arkadaşlar.
Kıvama gelince zaten şekil vereceğiz.
Evet. Ben de belirleyeyim mi? Şu kadarcık.
Şimdi elin çok kötü batabilir. At sen Lale.
Ha.
Ben sana zaten yaptıracağım. Şekili sen vereceksin.
Yağ mı?
Un pardon.
Yağı mı atacağım?
Un. Devam et.
Yağ yaptık mı?
Evet evet. Hadi hızlı biraz.
Yağı ben atsaydım keşke.
Bekle birazcık. Yoğunlaşsın iyice böyle.
İyice hamurlaştı arkadaşlar bizimki. Bu arada siz de e, bunu yapmak istiyorsanız bizim videomuzu izleyip öğrenebilirsiniz.
Evet. Bizim en çok yaptığımız tariflerden biri birlikte, değil mi?
Evet, çörek otlu kurabiye yapıyoruz biz zaten. Kurabiyelerden sadece sadece bir de e, ben çok küçükken şey yapıyorduk. Şeker hamurlu kurabiye yapıyorduk.
Onu da yaparız bir gün.
Evet, bir kere de e, çikolatalı kurabiye yapmıştık.
Ama biz genelde hep çörek otlu yapıyoruz. Değil mi?
Evet, seviyoruz çünkü tuzlu kurabiyeleri.
Evet, tuzlu tuzlu. Oh! Biraz daha atayım mı?
Çok az, çok az daha.
Yeter mi?
Herhalde kıvamına geldi gibi. Şunu bir kenara alalım.
Eleyeyim mi? Bir bakayım mı?
Bir bak bakalım.
Bence kıvamına gelmiş.
Tam böyle kulak memesi kıvamı diyorlar buna.
<laughs> Kulak memesi. Kulak memesi ne demek ya? Kulak zarı anlamında mı?
Ya şu kulak memesinin böyle yumuşaklığında demek gibi galiba.
Ha şu, şurası orası kulak memesi mi oluyor?
Evet, kulak.
Küpe taktığımız yer.
Evet, azıcık daha atacağım ve artık yeterli.
Ha, kulak memesi.
Kıvamı gayet güzel oldu.
Meme demek aslında ayıp değil mi?
<laughs> Bu başka bir şey, o başka bir şey.
Evet, kulak memesi.
Biz kulak memesinden bahsediyoruz. Acaba sesimiz net geliyor mu onu da bilmiyorum, biliyor musun?
Evet, biraz yüksek sesle konuşalım.
Evet, yüksek sesle konuşmak lazım.
Babam içeriden rahatsız olabilir ama. <laughs> Hala orada galiba, babam hiç gelip bakmıyor.
Şu an konunun alakası yok. Evet.
Evet, galiba kıvamına geldi.
Sanırım oldu.
Eleyim mi?
Evet, ben şunları bir alayım. Al.
Aa, güzel. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Slime'a da benziyor biraz. Bakar mısınız?
Şimdi şekil verelim.
Oo. Aa, şaka yaptım size, uzamadı arkadaşlar. Şaka yaptım. Arkadaşlar şaka yaptım. Uzamış gibi yaptım. Uzatmadım.
Hadi şimdi şekil veriyoruz.
Evet. Şimdi şu kadar arkadaşlar, sadece şu kadar küçücük bir parça alıp yuvarlıyorsunuz.
Evet, fırını da bu arada öncesinden çalıştırdık iki yüz derece.
iki yüz derece açmamız lazım.
Evet. Yani on beş dakikada falan pişiyor zaten.
İyice yuvarlıyorsunuz. İsterseniz küçük şekiller de verebilirsiniz. Küçük şekiller verin ama büyük verirseniz pişmiyor. Küçük şekiller de verebilirsiniz ama biz genelde hep yuvarlak.
Çok minik minik yapıyoruz ve güzel oluyor böyle, değil mi? Çok çıkıyor o zaman.
Yuvarlak yapıyoruz. Evet. Ve çok büyük yapmaya dikkat, dik, çok, çok büyük yapmamaya dikkat edin. Yoksa pişmez.
Evet.
Değil mi? Çok küçük de yapmayın yani. Orta boy. Değil mi?
Evet.
Nasıl anlatıyorum ben?
Hı, çok güzel.
Yalnız biz genelde bu kadar çabuk hamur yapamazdık. Değil mi?
Hı?
Bu kadar çabuk, çabuk hamurun olduğunu hiç hatırlamıyorum yani. Ben küçücük bir şekil vereceğim. Ay şekli verebilir miyim anne küçücük? Ama küçük yapacağım ki e, pişsin. Değil mi?
Evet.
Büyük yaparsam pişmez. Bir tane şu şekilde ay şekli verdim. Bu pişer mi anne?
Pişer herhalde.
Bence pişer. Bu ay şeklini özellikle ben yiyeceğim. <laughs> Bence o pişer. Değil mi? Küçük bir şekil olduğu için pişer.
Pişer.
Çok ince de yapmadım daha pişsin diye. İnce de yapmadım. Bu arada ince de yapmamaya dikkat edin. Ama yuvarladıktan sonra üstüne çok azıcık bastırın ki olsun. Değil mi?
Hı hı. Evet bebeğim.
Yalnız ben bütün detayları anlattım ha.
Senden harika e, aşçı, şef.
Aşçı. Yemek, yemek videosu olur.
Evet, şef olur.
MasterChef. <laughs> MasterChef.
Büyüyünce MasterChef'e katılırsın belki.
Tabii o zamana kadar o olursa.
Merak etme, Acun devam eder.
Bitmezse.
Daha bir on yıl daha devam eder.
Evet, Acun devam. O zaman ben büyüyünce. <laughs>
Evet, on yıl sonra işte kaç oluyorsun daha? on yedi, on sekiz.
Ben sekiz yaşındayım. On sekiz.
on sekizi doldurunca katılabilirsin herhalde.
Evet, katılabilirim. O zaman lisede mi olacağım, üniversitede mi?
Herhalde lise bitmiş oluyor, üniversite oluyor.
Evet.
İnşallah. O günleri görecek miyiz?
Görürüz, görürüz.
İnşallah. Umarım sesimiz geliyordur.
Yalnız ben...
<laughs> Yani o kadar çektiğimiz video boşa gitmesin, değil mi?
Evet, yani biraz bağırarak konuşalım. Evet.
Üzülürüz sonra.
Hmm, ağlayırız. <laughs> Hatta ağlayan yüz yaparız yüzümüze. Önceki bu arada emoji videomuzu da izlemeyi unutmayın. Dün çektiğimiz.
Değil mi? Önceki gün çektik galiba.
Yok dün.
Yok, önceki gün kızım.
Önceki gün mü çektik?
Evet anneciğim.
Bir tane ay şekli var.
Aa, o ses nereden çıktı şu an? Hiç olmadı.
Araba sesi geliyor dışarıdan arkadaşlar.
Araba sesi değil aşkım. Duvar deliyorlar.
Arkadaşlar umarım duymuyorsunuzdur. Ben bir tane daha ay şekli verdim anne. Tamam mı?
Tamam.
İlk şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar ay şekli verecekseniz çok fazla hamuru şey yapmayın. Çizgi yapmayın ki pişsin. Umarım duymuyorsunuz, duymamışsınızdır yani az önceki sesi.
O ses gidecek gibi görünmüyor ama umarım, umarım sesimiz duyuluyordur.
Ya dünden beri oluyor bu. Evet, dünden beri oluyor bu ses.
Evet.
Yukarıdakiler sinir oldu.
Gerçekten aşırı sıcak oldu yalnız. Yani kısa kolluyla çekme fikri bence süpermiş.
Evet, gerçekten çok sıcak oldu. Belki de fırın açık olduğu içindir ama.
Aynen, fırın çalıştı ya, sıcak bastı.
Gerçekten kısa koluyla çekmek iyi bir fikir. Siz de kısa koluyla yapabilirsiniz. <laughs> Çünkü çok sıcak oluyor. Bak önceden bu tarafa doğru yapmıştım. Şimdi de bu tarafa doğru yaptım arkadaşlar. Önceden bu tarafa, sonra bu tarafa yaptım ben.
Bunları sen yap, ben bunları sıkıştırıp sığdırayım.
Ben de bu kısmı yapacağım arkadaşlar. Ben bu kısımlara değişik şekiller verebilir miyim? Bir tane kalp şekli yapacağım küçük. Ben kendi şekil verdiklerimi kendim yiyeceğim. Kendi böyle değişik şekiller verdiğimi kendim yiyeceğim anne.
İnşallah her zaman yaptığımız gibi güzel olur da.
Evet, sonra videonun sonunda da biraz tadına bakacağız.
Evet. Hadi çabuk aşkım.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Hı hı. Hallederiz. Bakacağız.
Evet arkadaşlar, bu arada söyleyeyim mi?
Hadi söyleyecek bir şey değil ki kızım. Devam et yapmaya.
Neyse.
Yani sen bunlar önemli detay değil. Onlar teknik detaylar. Onlar herkesin bilmesi gerekmiyor kızım.
Evet, zaten video izledikleri anlayacaklar.
Hı hı.
Siz ne olduğunu anlamadınız ama neyse. Ama şu kısmı da ben yapayım mı? Çok büyük bu ama iki, iki tane şundan yapacağım arkadaşlar. Bundan da bir yıldız şekli vermek istiyorum. Yıldız şekli için bu arada ben çok uğraşıyorum. Değil mi anne?
Hı hı.
Yani yıldız şekli çok zor. Yıldız şekli, şekli derken yanlışlıkla kare şekli bile yapabiliyorum ben. Değil mi anne?
Hı hı.
Başka şekiller yapabiliyorum. Şimdi ben bunu bir yere koyup orada şekil vermem lazım. Şuraya koyayım mı?
Şöyle şuraya koy. Hadi şekil ver bitsin artık. Şunu da yap. Ben de bu arada yumurtalarımı süreyim.
Evet, ben de şu. Bu çok fazla yıldıza benzemedi ama güzel oldu değil mi anne?
Evet kızım.
Bu da değişik bir şekil. Uçağa benzedi biraz. Bunda da ne yapsam? Ne yapayım?
Ne istiyorsan bebeğim.
Bir tane daha ay yapacağım. Ay şeklini çok sevdim ben. Siz de ay yapabilirsiniz. Hatta siz yuvarlak yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Değil mi anne?
Evet.
İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu size tamamen size.
Ama bu kurabiyeye yuvarlak yakışıyor.
Evet, siz tamamen kendi isteğinizle. Ben de yapabilir miyim anneciğim?
Hı hı.
Anneciğim. Çok komik.
Nasıl göründüğümüzü gerçekten bilmiyorum ama umarım.
Görünüyor.
Umarım güzel görünüyoruzdur.
Biraz uzak görünüyor ama.
Evet, uzağız biraz da bilmiyorum.
Bence güzel. Sonra hepsinin üstünden bir daha geç geçelim değil mi?
Yavaş damlayacak.
Bu benim ay şeklim. Ay şekillerini ben çok sevdim. Artık şekil vereceğim zaman falan ay şekli yapacağım. Ay şekillerini çok sevdim. Arkadaşlar biz kurabiye yapmayı çok seviyoruz. Bilmiyoruz siz de seviyor musunuzdur ama bence seviyorsunuzdur. Değil mi anne?
Hı hı.
Çünkü kurabiye yapmak çok eğlenceli bir şey. Siz de anlamışsınızdır zaten. Kattığımız malzemeleri. Arkadaşlar bu arada da dediğim gibi hamur, hamur şekil verdikten sonra yumurta sarısının üstüne süreceksiniz. Bir de bu aletiyle süreceksiniz. Buna aletin ismi ne?
Fırça.
Fırçayla. Ama arkadaşlar yanlış anlamayın, boya fırçası değil. <laughs> Yemek fırçası mı denilir buna?
Onu herkes biliyordur zaten sorun yok.
Evet, böyle mor bir fırça. Evet. Bunu bütün herkes biliyordur. Bu arada arkadaşlar siz e, içinizden neden az video atıyorsun diyebilirsiniz. Çünkü unutuyorum arkadaşlar, biraz zormuş. Değil mi?
Hı hı.
Her gün video çekemiyorum. Bu e, iki bin yirmi birin ikincisi, ikinci videosu oldu değil mi?
Evet bebeğim.
Emoji yüzü de emoji yüzüydü değil mi? Annemle emoji yüzü müydü? Neydi videosunun ismi, videonun ismi?
Hı hı. Onu çok izleyen olmuş bu arada. Teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkürler ve iki kişi de yorum atmış.
İnşallah bunu da beğenirsiniz.
Bir, üç, dört kişi de yirmi, yirmili de yirmili kişilerde e, like atmış arkadaşlar. Çok teşekkürler. Dislike atmadığınız için çok mutluyum. Kimse, kimse bana dislike atamaz.
Senin gibi, senin gibi tatlı bir kıza dislike atılır mı hiç? Şimdi fırına veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Masa biraz kirlendi. <laughs> Un kalmış arkadaşlar burada.
Buraya alırız şimdi.
Evet.
Ne kadar? İşte kızarana kadar ortalama on on beş dakika.
Burada da hamur kalmış.
Buraları ısınır.
<laughs> Bu hamurla ben oynuyorum. Bu çok küçük anne. Çok küçük. <laughs> Çok küçük şu kadar arkadaşlar. Yani böyle göremeyebilirsiniz. Umarım arkadaşlar oradan iyi gözüküyorduruz. Değil mi? Ve sesimiz geliyordur.
Umarım.
Değil mi? Aa!
Azıcık yaklaşalım.
Böyle kaldım. <laughs>
Gel bakalım.
Ah ayağım acıdı.
Ah neden?
Bilmiyorum. İki saattir. Ah şuram acıdı. İki saattir şey oturuyorum ya. Evet.
Ver tamam.
Aa daha iyi oldu.
Evet.
Hem biz görüyoruz da.
Ne konuşalım pişene kadar?
Bilmem. Evet. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çiçekten konuşalım mı?
Konuşalım, çiçeklerden mi konuşalım?
Şuradaki çiçekten konuşalım.
O çiçeği kimse görmüyor ama şu an.
Evet, palmiyeye benziyor. Palmiye mi o?
Değil ama bir adı vardır onun da.
Ama çok büyük. Çok büyük.
Evet, çok büyük.
Yani evde böyle bir, bir esnemek ağaç gibi ya. Göstereyim mi?
Yok, şimdi kameranın açısını değiştirmeyelim.
Evet sonra. Ne yapalım? Ne konuşalım?
Bilmem.
Ojelerimizden konuşalım. İkimizin ojesi de aynı.
Bekleyeceğiz. Olunca.
Evet kokulu mum var orada. Neden bilmiyorum.
Nerede? Kokulu değil o, normal.
Bana kokulu gibi geliyor ya.
Hmm.
Kırmızı, kırmızı bir tane kokulu mumumuz vardı ya.
Hmm.
Onunla karıştırıyor. O değil mi ya?
Değil. Öyle bir kokusu yok onun.
Ama gül gibi bir kokusu vardı diye hatırlıyorum ben. Koku değil mi?
E, bu aralar günün nasıl geçiyor onu anlat.
Güzel. Güzel. Bir de ben arkadaşlar yine biraz video atamadım çünkü babaannemgilde kaldım on günlüğüne. Neden olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Annem virüse yakalandı, babam da. O yüzden ben de babaannemgilde kaldım. Ama geçti arkadaşlar. Evet. Geçtiği için sorun yok artık.
Evet. Hmm, canım kızım.
Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Arkadaşlar çatlak patlak oynayacak mı?
Hadi oynayalım.
Dur, şaşırtmacalar da mı?
Ha, şaşırtmacalar. Şaşırtmacalar.
Şaşırtmacalar, şaşırana ceza var.
Cezayı şu an yapamayız.
Evet.
Oynayalım sadece. Hadi hızlan. Sonra da gıdıklama.
<laughs> Ceza gidip
İşte.
gelmeden şey gelmiş. Ben gelmeden.
Çok aşırı sıcak değil mi?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Instagram sayfalarımızı takip etmeyi unutmayın. Zil işaretine tıklayın. Bay bay.